Teknopark var. Hepsi sağlıkçılar için çalışmaya başladı artık. Siperlik, maske, önlük gibi üretime geçiş yaptılar. Aslında sürecin değişiminin bir göstergesi olarak değerlendirebiliriz. Bakınız teknoparklarda ne gibi değişimler oldu?
Entübasyon kutusu, siperlik, N95 maske, UV dezenfeksiyon üniteleri gibi pek çok ürün üretilip de dağıtılmaya devam ediyor.
15 teknopark son teknolojiyi kullanarak sağlık atağına kalktı. Teknoparklardaki şirketler maskeden siperliğe, vantilatörden dezenfeksiyon ürünlerine kadar birçok alanda üretimi arttırdı. Araştırma merkezleri, girişimciler ve piyasalar arasındaki işbirliğini arttıran, bilgi ve teknolojiyi harmanlayan, üniversite sanayi işbirliğinin somutlaştığı, uygulamaya konulduğu yerler teknoparklar. Türkiye'de sayısız üniversitenin bünyesinde kurulan bu teknoloji merkezlerinden 15'i Covid-19 salgınıyla birlikte aynı hedefe yöneldi. Sağlık sektörüne katkı sağlamak için kolları sıvadılar. Büyük firmaların işbirliğinde sağlık ekipmanı üretimine başladılar.
Teknolojik ve inovatif çözümü olan ve koronavirüsle savaşan her tür çözümü ve ürünü çekirdeğe davet ettik.
Her teknopark farklı bir ihtiyacın üretimini yapıyor salgının başladığı günden bu yana. Onlardan biri de İTÜ ARI Teknokent. Sağlık personeline ücretsiz maske desteği sağlıyor. Maske, siperlik, önlük, tanı kiti ve kitin üretiminde kullanılan iki kritik malzeme ve hızlı tarama kiti bunlardan sadece bazıları.
Şu ana kadar 30 binden fazla ekipman üretildi ve ücretsiz bir şekilde sağlık personellerine, sağlık kuruluşlarına dağıtıldı.
Evet, teknoparklar demiştik. Siz ne düşünüyorsunuz bu değişim için?
Ah, teknoparkları önemsiyorum ama teknoparkların yasası 2001'de çıktı. Covid'le birlikte teknoparkların statüsü de aslında değişti.
Hı hı.
Dünyada çoktan değişmişti. Yasa değişikliği gerekiyor. Eskiden mühendisler teknoparklarda öbek öbek iş yapardı.
Evet.
Şimdi pek çok şirketin ortak aklın bir araya gelerek iş yaptığı bir teknopark modelinin gelmesi gerekiyor. Sanayi Bakanlığı'na buradan lütfen yasa üzerinde çalışın. Her yerde teknopark açmak yerine yeni iş modeli yaratın, dünyaya uyumlu olsun diyorum.
Peki yeni iş modellemesinde dünyanın hangi noktasındayız acaba? Özellikle girişimci gençlere verilen destek ya da mesela İTÜ Teknokent'te inanılmaz bir hareketlilik ve gerçekten öngörülü gençler var.
Var. ODTÜ'de.
Mentorluk yapan deneyimli kişiler var. Bu konuda acaba yeteri kadar dünyaya açılabiliyor muyuz?
Uğraşıyoruz.
Hı hı.
Çabamız var. Burada takdir edelim Sanayi Bakanlığı'nı, KOSGEB'i, çalışmaları takdir ediyorum. Ama Dünya ile uyumlu gidelim.
Hı hı.
Çünkü ne olacak? Yeni iş modeli, yeni şirketler, teknoloji şirketleri uçup gidecek.
Yani şu anda zaten uçup gitti.
Pek çok şirket, 5 tane tabii ama ben Amerika'daki 5 tane şirketin S&P'yi sürüklediğini söylüyoruz, görüyoruz.
E-ticaret siteleri mesela. Hı hı.
Bizde de iş modeli çoğu şirket gidecek.
Maalesef.
Dolayısıyla bol bol startuplar açmak yerine beyin merkezi odaklı yeni çalışma sistemi diyorum, ilaç başta olmak üzere.
Dijitalleşmeyen herkes kaybedecek gibi görünüyor.
Tabii, aynen öyle.
Bu her sektörde aynı bence. Yani kendimiz için de geçerli, medyanın da dijitalleşmesi.
Kendimiz bile öyle. Şurada kendi kendime kızdım demin. Bir yeri yanlış açtım da kendime kızdım.
Evet. Mesela medyada da dijitalleşmeyi görüyoruz. Örneğin bağlantılarımızı bu süreçte internet üzerinden gerçekleştiriyoruz.